Bugün alçakça bir saldırı gerçekleştirildi TUSAŞ'ta. Saldırıda şehit olan vatandaşlarımıza da Allah'tan rahmet diliyorum. Kıymetli milletvekilleri, bugün Türk milleti olarak tarihimizin en karanlık günlerinden birini yaşıyoruz. Ne yazık ki Gazi Meclisimizde bölücü terör örgütünün siyasi uzantılarının dahi cesaret edip dile getiremediği sözleri işitiyor, milletimizin geleceğiyle kumar oynanmasını kahrolarak izliyoruz. Bu nasıl bir akıl tutulmasıdır? Bu nasıl bir eksen kaymasıdır? Bu akıl almaz teklifi yıllarca terörle mücadelede en sert ifadeleri kullanan, milliyetçiliği her fırsatta vurgulayan, yıllarca peşinden koştuğumuz, uğruna kavgalar verdiklerimiz yapıyor. Bir yandan milletin aklıyla alay eder gibi bebek katilini Atatürk'ün meclisinde konuşturmayı önerme gafletinde bulunanlar, diğer yanda başka bir terörist başını Edirne'de ziyaret edip aldığı icazet ile yetmezmiş gibi utanmadan el yükselttim diyerek kendince iki milletli bir devlet ikramında bulunup soluğu Diyarbakır'da alanlar. Soruyorum sizlere, bu devletin asıl sahiplerinden olan Kürt vatandaşlarımıza ne ikramında bulunuyorsunuz? Ne yapmak, nereye varmak istiyorsunuz? İYİ Parti olarak bizler bu rezalete geçit vermeyeceğiz. Tıpkı Kürşad'ın kırk çerisi gibi otuz milletvekiliyle bu ihanetin karşısında dimdik duracağız. Gazi Meclis'te bulunan tüm partiler bu vebale ortak olsa, tek başımıza kalsak dahi o caninin mecliste konuşmasına cesedimiz çiğnenmeden müsaade etmeyeceğiz. Türk milletinin bağımsızlığı, namusu ve şerefinin eli kanlı bebek katiliyle pazarlık masasına yatırılması ihanetine asla müsaade etmeyeceğiz. Daha düne kadar terörün bittiğini, belinin kırıldığını iddia eden Cumhur İttifakı bugün pişkinlikle terörist başıyla müzakereyi ve tecritin kaldırılarak Gazi Meclis kürsüsünden seslenmesini öneriyor. Türk milletinin helal oylarıyla seçilmiş siz değerli milletvekillerine ve vicdanlarınıza sesleniyorum. Gelin bu ihanete ortak olmayın. Biliyorum çoğunuzun içi kan ağlıyor. Bu kirli oyuna sessiz kalırsak çocuklarımızın ve torunlarımızın yüzüne bakamayız. Siyaseten susmamız gerekiyordu diyemeyiz. Gelin bu kirli oyuna birlikte dur diyelim. Türk milleti bir daha aynı tuzağa düşmeyecek. Biz buradayız, dimdik ayaktayız ve bu ihanete asla izin vermeyeceğiz.